Korkmaz sönmez bu şafaklarda yüzer sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak tüter. Olmaz dökülen kanlarımız sonra. Aa, çocuklar ne oldu? Size söyleyeyim. Gelin yanıma. Geliyoruz müdürüm. Geldik müdürümüz. Mikrofon bozuldu çocuklar ve yani söyleyemeyeceğiz. Ama cuma günü, haftaya cuma günü daha 2 kere söylememiz lazım. Ya ama bu çok saçmalık. Of. Öğretmenim. Efendim. Bizim müdürümüz neden kız? Ah, bu çok normal. Çok normal bu Helinciğim. Aa, tamam öğretmenim. Den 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 den. Den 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 den. Den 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 den. Ah öğretmenim, ben gitsem olur mu? Sen tek başına mı gidiyorsun? Ah öğretmenim, unuttunuz galiba. Benim annem var. Hoşça kal. Hoşça kal. Biraz arkadaşlarımla takılırım. Bisikletimi de her zaman buraya bağlarım. <laughs> Bisikletimi de aldım. Ay, ah, ah, bisikletime bir şey olmadı inşallah. Ah, gideyim. Hıp hızlı hem de. Biraz gezeceğim. Çantam çok ağırlık yapmaz mı? Aa, hiç bunu düşünmedim. Of Helin, of. Boş ver Helincik. Ay, of. Herkesin ne güzel arkadaşı var. Benim bir arkadaşım bile yok. Dün de sahile gittik. Aa, hem de tek başıma gittim. Kimsem yok ki. Of, of, hayat ne sıkıcı. Aa, bu çocuk mal mı ya? Niye böyle şeyler diyor? Of.
Bana laf atıyorlar yine. Gıcık çocuklar. Ne yapsam? Parka mı gitsem? Parka gideyim. Park dediğim de küçücük bir yer zaten. Evime gideyim. Aa, evim neredeydi benim? Şu taraf. Aa, şurayı bıraktım. Bakmayın yine de ya, vazgeçtim. Bıraktım. Şimdi gideyim. Çantam çok ağırlık yapmaz mı? Hiç düşünmedim. Küçük çantamı da aldım. İçine telefonumu koydum. Koşacağım. Özgürlük. Huu, zıplamak. Ve arkadaşlarımın olmaması. Ben biraz değişik bir şey yapacağım. Kaydıraktan değişik bir şekilde içinden çıkacağım. Aa. Düşerim buradan. Korkuyorum. Aa, şuradan şu tarafa. Evet. Ama ben korkarım. Oh. Baksana kaç kat çıkacağım. Ama olsun, başaracağım. Bence ben çıkayım. Oradan çıkacağıma niye öyle gelin ya? Merdivenlerden çıktım işte. Of. Hayat ne kadar sıkıcı. Sadece beni okul arkadaşlarım mutlu ediyor. O da bir tane ezik kız. Aslında herkesin dış görünüşüyle dalga geçmemiz gerekiyor. İç görünüşü çok güzeldir insanların. Bazıları da kötü. O zaman kayayım. Biraz korkuyorum. Çünkü bu kaydırak biraz saçma bir kaydırak. Bismillahirrahmanirrahim. Annem gelse beni Kur'an kursuna götürse. Ama ben yıllardır öğretmenimi kandırdım. Benim annem ölmedi. Sadece bizi terk edip gitti. Neden mi kandırdım? Düşünün. Sanki yanında bir arkadaşım varmış gibi konuşuyorum. Evet. Çünkü vardı. Bisikletimi hemen alayım. Turlarım biraz. Bisikletimi de aldım.
Benim en korktuğum şey tabii ki de bisikletten düşmek. Bakalım etrafı doğru yerden gidiyorum. Evet. Hoppa. Aa, kafam. <laughs> Aa, keşke annem burada olsaydı bana yara bandı alırdı. Hoppa, ama olsun. Annem bizi bırakmadık. Annem ölmedi ki, sadece bizi bıraktı. Aa. Aa, müdürün orada ne işi var? Müdür delirmiş. Bilmiyorum, bisikleti de kırıldı zaten. Şurada bırakayım. Ben de gidip yanında dans edeyim. Hoppacık gidi humbacık. Ben güzel dans ederim. Güzelce dans edelim. Her zaman güzeldir söyler benim. Her zaman. Kız öğretmen biraz saçma olmamış mı? Ah, bu da bizim öğretmen. Oho. Dans etmeye devam. Ah. Hoşça kal. Ben de yavaş yavaş birazcık gezsem mi? Bana sürekli soruyorlar neden üzgünsün? Ben bunu sadece arkadaşlarıma söylüyorum. Aa, öğretmen arıyor. Alo öğretmenim. Ah, görüntülü arıyor bize. Efendim. Pardon bir dakika, ben beni normal arama, benim normal olunca kulaklığımı takayım. Ama öğretmenim ne yapabilirdim? Benim bunu saklamam gerekiyordu. Annem bunu duysaydı beni gebertirdi. Annem sadece bizi bırakıp gitti. O yüzden öğretmenim. Öğreneceksiniz diye çok korktum. Ben de müdürle dans ediyordum. Evet, ben de seninle geldim, dans ettim. Artık bundan sonra okula gelmeyeceksin. Öğretmenim lütfen. Helin sus. Sen öğretmenin nasıl yalan söylersin? Öğretmenim ama demeseydim. Benim annem beni çok kötü edecekti. Şimdi biraz gezeceğim. Of. Dua et. Annen ölmemiş. Yoksa sana ne yapardım bilemezsin.
Bu arada sen bana hiçbir şey yapamazsın öğretmenim. Nedenmiş o? Benim annem beni elleyeni öldürür. Ben de aynı şekilde. Ah yazık. Of, kapattım ya. Deli ya. Of. Yine bisikletçiye gideyim, bisiklet alayım. Oh be. Az senin ben ya. Ayağıma diken battı. Sağ bu o kadar soğuk. Çok, çok güzel dedim ama. Aa, şu çok güzelmiş. Yuh. Bisikletimin aynısı. Bu kaç TL? Aa, bu ücretsiz. İnşallah öbürsü gibi sağlamdır. Bir şey yapacak bir şeyim yok. Yok zaten. Sinirlendim iyice. Annem beni nasıl bırakıp gidebilir? Tamam, gerçek sesimi kullanıyorum şimdi. Oh. Gerçekten çok korkuyorum. Arkadaşlarımdan duyduğum tabii ki de yoncalar varmış. Ve o yoncalar çocukları kaçırıyormuş. Of. Eteğim de şey oraya takılmış. Ya bir kişi benimle arkadaş olsa ne olur he? Ne olur? Ne olur? Allah'tan altını pırıltı çorap giymişim. Yani. Keşke bir ev hayvanım olsaydı ama artık ben çok mutluyum. Sadece biraz korkmuştum. Ah, gece olsun da hemen gidip evime uyuyayım. Hatta şimdi gideyim. O, burada ne var? Hemen eve gideyim. Hemen hemen hemen. Bakalım saat kaç? Aa, saat oyun vakti. Hemen oynayayım birazcık.
Şimdi geldi. Of. Tutacağım şu an çok bir yarıştayım. Of. Of. Ah. Aha, bir parça kırıldı. Bir şey olmaz. Kullanmıyorum zaten burayı. Yenisini alırım. Of. Daha fazla tutamayacağım. Son 10 saniye. Bitirmem lazım. Zor tutuyorum şu an kendimi. Oh, bitti. İşimi yapmaya gideyim. Oh, kakışım gelmiş biraz. Oy. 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 Of. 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 Şunu çekeyim bari. Hı, çektik sonunda. Bugün banyo günü. Banyomu yapmalıyım. Hı, hı. Banyomu yapıp geleyim. Uf, çok soğuk. Uf, dayanamıyorum. Şuraya. Oh. Hemen üstümü giyeyim. Ay, eski üstlerimi de giydim. Sıcak pervaneyi ayarlayayım. Ayarladım. İyi.